Olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Vicdansız ara sıra bile belli aramadım. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizin ne suyu bir damla olamadım. E tabi rızamı aceleden alamadım. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan sevmez mi? Kendimden biriktirdim ektim. Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Kendimden biriktirdim ektim. Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Vicdansız ara sıra bile belli aramadım. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizin ne suyu bir damla olamadım. E tabi rızamı aceleden alamadım. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan sevmez mi?
Biz nereye geldik? Burasıydı.
Yok.
Orayı zor bulursun.
Ben öyle bir yanmışım, yazık bana.
Orayı sen zor bulursun. Beni beklersin.
Bir başıma kalmışım, yok yetmez ama.
Dermişim. Bir tane anneannem vardı. Köyde bir tane adam vardı.
Hı.
Onun adı Demirtaş'tı. <laughs> Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Aşkım, nereden aklıma geldi bilmiyorum.
Ben öyle bir yanmışım, yazık bana. Bir başına kalmışım, yok yetmez ama. Kendimden Ektim. Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani bir tektim, ayıp sana.
Neredeydi oraya ya?
Kendimden biriktirdim ektim.
Aşkım orası buralarda değildi bence.
Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim tektim, ayıp sana.
Bence değildi ya, boş ver.
Vicdansız ara sıra bile belli aramadım. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizin ne suyu bir damla olamadım. E tabi rızamı aceleden alamadım. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan sevmez mi? Kendimden biriktirdim ektim. Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani bir tektim, ayıp sana. Kendimden biriktirdim ektim. Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim tektim, ayıp sana. Vicdansız ara sıra bile belli aramadım. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizin ne suyu bir damla olamadım. E tabi rızamı aceleden alamadım. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan sevmez mi?
Biz nereye geldik biliyor musun hayatım?
Bilmiyorum.
Bak, Sorgun yolu gözüküyor.
Allah Allah.
Evet. Yani bizim buralarla alakamız yoktu. Zaten ormanın her yeri bizim. Çek bir yere oturalım.
Tamam. Şöyle güzelce hamamımızı bağlayacağımız bir yer göster.
Fark etmez. Hiç fark etmez. Sen kafana göre çek. Ben şu an sana bir şey diyemem yani.
Tamam, hamak koyalım.
Olur.
Hamakta yatalım.
Olur.
Şöyle güneş gören tepelik bir yer olsun.
Tamam öyleyse. Öyle bir şey yap.
Ben öyle bir yanmışım,
Bak, tepelik
Ha?
yazık bana.
olması şart mı? Hep güneş gören yerler.
Bir Başına kalmışım, yok yetmez ama.
Hamak.
Yok ama koyacak bir bak yok.
Ha, biz çok içerideyiz.
Kendimden biriktirdim ektim, razı olduğumdan fazla
Buraya hamak koyarım.
Çok geniş değil mi ağaçlar?
çektim.
Evet, evet.
Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Kendimden biriktirdim ektim, razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Vicdansız ara sıra bile belli aramadım. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizin ne suyu bir damla olamadım. E tabi rızamı aceleden alamadım. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan sevmez mi?
Ama buralardan geçtiğimizi hatırlıyorum.
Yok, buradan geçmedik.
Geçen sene.
Bura çok yamuklu yumuklu yol ya.
Kendimden biriktirdim ektim, razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Kendimden biriktirdim ektim, razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Vicdansız ara sıra bile belli aramadım. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizin ne suyu bir damla olamadım. E tabi rızamı aceleden alamadım. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan sevmez mi?
Hani tepelik olursa soğuk olur diye düşündüm.
Tamam, bakıyorum öyle. Hamak bağlayacak bir yer arıyorum.
Evet.
Mesela şurası olur mu?
Olur, ben anlamam yani hamaktan.
Bir başıma kalmışım, yetmez ama.
Aşağısı insan dolu.
Ben öyle bir yanmışım,
Gene gitti Allah.
yazık bana. Bir başına kalmışım, yok yetmez ama. Kendimden biriktirdim ektim, razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Kendimden biriktirdim ektim, razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim, ayıp sana. Vicdansız ara sıra bile bile aramadım. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizin ne suyu bir damla olamadım. Ne tabi rızamı aceleden alamadım. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan sevmez mi? Kendimden biriktirdim ektim.
Motor orada.
Dudağını büzüyorsun müşkan. Niye beni üzüyorsun müşkan? Dudağını büzüyorsun müşkan. Niye beni üzüyorsun müşkan? Darbukası dümdüm teker, aman oynar seke seke. Al yeşili mendil alır, düğünlerde başı çeken müşkan. Bunu bana yapamazsın müşkan.
Müjgan.
İstesen de kapamazsın müşkan. Darbukası dümdüm teker, aman oynar seke seke. Al yeşili mendil alır, düğünlerde başı çeken müşkan.
Bizim tepemiz neredeydi ya? O taraf değil, bu tarafa doğru.
Murat, orman küçük bir orman değil yani, sen burayı gece değil yarın geceye kadar bulamazsın hayatım.
Konumu hatırlıyor muyuz ki?
Kaşlarını çatıyorsun Müjgan, kime çalım atıyorsun Müjgan? Kaşlarını çatıyorsun Müjgan, kime çalım atıyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teker, umal oynar seke. Hoş gelmişsin gönlüme, hayatımın anlamı. Sana laf edenlere verdim ayarı. Bırak puli parayı, evleri sarayları. Bozdum sadece sen lan, sen lan kafayı, sen lan kafayı. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Hoş gelmişsin gönlüme, benim güzel manitam. Senin güldüğün zaman aydınlık dünyam. Gözlerin beni görsün, dudağın beni öpsün, kalbin sadece beni, tek beni sevsin, tek beni sevsin. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim.
Bura nasıl?
Güzel mi? Hamak olur mu?
Gözüne bakıp bakıp
Olursa tamam.
Şu iki ağaca hamak olur.
sevdim diyeceğim.
Okey.
Ömrümün sonuna kadar tek seni seveceğim. Son günümde canımı koynunda vereceğim.
Buradan buraya, oradan da oraya olur.
Oo, buraya biz ilk defa geldik.
Evet.
Ve bayağı korkunç.
Canlı yayın bitti şimdi. Nereden kapatıyoruz?
Bay bay.
Hoş gelmişsin gönlüme, hayatımın anlamı. Sana laf edenlere verdim ayarı.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bırak puli parayı, evleri saray.